Çocuklar, koşun koşun. Masal ablanız geldi. Bugün size Nasrettin Hoca fıkrası anlatacağım. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Sen de haklısın. Nasrettin Hoca'nın komşularından ikisi birbiriyle dargınmış. Çok kavga etmişler. Birbirlerine saymışlar, dökmüşler. Hoca karısı ile evde otururken bu komşulardan biri gelmiş. Dargın olduğu adam hakkında bir sürü söz etmiş. Haksızlıklarını sayıp dökmüş. Sözleri bitince hocaya dönmüş. Haklı değil miyim diye sormuş hocaya. Haklısın demiş hoca. Sonra öteki komşusu da gelip anlatmış ve haklı değil miyim hoca efendi diye sormuş. Hoca bu komşusuna da haklısın demiş. Hocanın bu davranışına karısının canı çok sıkılmış. Komşuları gittikten sonra hocaya saymış dökmüş. Hoca efendi sen ne edersin, ne yaparsın böyle demiş. Ona da haklısın dedin, buna da. İkisi de haklı olamaz ki demiş. Sözlerini doğru bulmadım hoca efendi diye çıkışmış. Hoca gayet pişkince, sen de haklısın hatun demiş. Nasrettin Hoca'nın yerinde olsaydınız siz nasıl cevap verirdiniz? Hadi bakalım. Mışıl mışıl uykular olsun güzel çocuklar.